Hamur işlerini seviyor mu?
Anlayamadım.
Hamur işlerini seviyor musun dedim.
Hamur işleri.
He, Mehmet'e bak.
Mutfakta becerikli misiniz?
Sor güzelim. Mutfakta öğreniriz yani.
Affedersin Mehmetciğim. Sabri dede günaydın.
Niçin Türkiye'nin hükümeti oturup Türkiye'nin sanayicisiyle, sendikacısıyla, sosyal taraflarıyla, sosyal aktörlerle oturup bunu niçin tartışmaz? Niçin buna bir çözüm bulmaz? Niçin bunun için gereğini yapmaz? Dolayısıyla
hanımefendi haber sunuyoruz, yanlış.
Dolayısıyla yani burada yapılması gereken şu, yani şu.
Azıcık çekinsin beyler değil mi hanımlardan?
Evet Zuhal Hanım, ben yeni evlendiğimiz gece oklarımı gösterdim. Onu 35 yıllık evliyiz.
Hem de ilk geceden okları gösterdiniz. Beyefendi göstermedim oklarını. Oklarını.
Hiçbir şey gösteremedim.
Ne oldu?
Alıyorsun beni.
Hı hı. Ne oldu?
Hepsini alabilecek misin Korkut? Sığacak mı?
Uzatma. Da kelepçe.
28 Şubat soruşturmasında dün 6 muazzaf general, 10 emekli asker ve 1 sivil için gözaltı kararı.
Bu görüntü bak şimdi belki hatırlayanlar vardır. Ajdar diye biri vardı biliyor musunuz? Bir programda bir tane kilolu bir kadın buna çok yüklendi, yüklendi, yüklendi. Bu kontrolden bir çıktı, dedi ki onu yedim, bunu yedim, şunu yedim, Türkiye'yi yedim, beni de mi yiyeceksin dedi. Direkt bak birebir o görüntü geldi aklıma. <laughs> Bilenler vardır, çok komik bir görüntü. Hakan'a evet bu...
Yaşatır mısın beni?
Yaşatmam mı ya? Çiller gibi.
Bak işte ben onu istiyorum. Takdir ettim işte daha o kadar.
Hayır.
Ya bir dakika arkadaşlar.
Uğur var ya bunlar çıkıp Yıldırım nikahına gidecek yemin.
Ya bak bir dakika. Sigara içen kadınlar için ne diyor? Araştırmalar sigara içen kadınların yeterli sıklıkta sevişmediklerini göstermiş.
Doğru göstermiş. Ne göstermişse?
Hı?
Tabii kızım. Aynı anda iki şeyi nasıl ağzınıza alacaksınız?
Ay salak mısın ya? Ay çok
Olur mu öyle şey?
Ki arada bir derede kaldım, aşk yolunda yerimde saydım. Sonunda benim olacak sandım, yandım Allah'ım, yandım.
Demirle şişinen o zaman benim üzerime yürümedin mi?
Burada, yani Ya bu kadını siz tanıyorsunuz, siz, ben değil.
Kardeşim bana demedi mi? Seni sikeceğim diye.
Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse. Hayır, buradaki girse hayatına girse anlamında.
İnşallah yani inşallah öyledir.
Hayır, öteki türlüyse niye ben okuyayım onu oğlum?
Fenerbahçe 17. haftada konuk olacağı Çaykur Rizespor'la Süper Lig'de oynadığı 36 maçın 21'ini kazandı.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
Fenerbahçe deplasmanda Rizespor'la karşı karşıya gelecek.
Öyle derken?
Dokunmayın ya.
Vallahi
Ya ne yapıyorsunuz kardeşim ya?
Ne yapıyoruz ya?
Ya al usta oklavayla kovalayalım ya.
Ne bileyim, özel harekat falan dedi.
Ya biz yemek yapıyoruz bak hamburger ne hale geldi. Bak. Size yemek yok. Heh.
Vallahi yüreğimi ağzıma getirdiniz ya. Dedim ki yanlış bir şey, ikramiyeler mi aldılar ya Rabbi? Nereden geliyor, ne yapıyoruz, ne diyoruz? Bir şey söyleyin.
Biz yan diziden geldik.
Oh. Diziden mi geldiniz?
Evet.
Çaldığında falan hemen eşlik ederim.
İtalyanca bir şarkı biliyor musun? Özür dilerim, göğsüne dokundum, koluna dokundum. Geldi ama hakikaten de bir şey yokmuş yani, elim boşa gitti ama...
Önce su olmalı. Affedersin, başka bir şey değil. <laughs> Şimdi gene canlı yayında bir yerlerden bana arıyorlar. Ben de onu bir alo diye verin. <laughs> Efendim.
Alırken canlı mı almak veya kiloyla tarttırıp mı almak, bu soruların cevabını aldık diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Peki. Teşekkür ederim.
Durum bu. 5 liraya şeker almak, 8 liraya çikolata almak mümkün. Belki bunların hiçbiri de olmasa sadece şunu söylemek de yeterli olur. Ağzınızın tadı olsun. Şimdiden iyi bayramlar.
İzmirlileri de bayram
<laughs> Don giymer misin? Donsuz. Bir kendime don alamadım efendim. Ya evet ya, annem beni don giydirmezdi. Ben küçüklükten beri don giyemem. Sıkılıyorum yani.
Sıkılıyor.
Basıyor bana yani.
Ay müthiş.
Öyle değil mi abi? Ben burada
Bu işte burada Rijkaard'ın gerçek yüzünü göstermiyor mu?
Gösteriyor işte, onu anlatıyorum. Yani burada çelişkiler...
Mustafa Yücedağ'ın söylediklerinin hepsi doğru kardeşim.
Yani Rijkaard'ın burada...
Ben inanıyorum.
Yücedağ hak veriyorsunuz.
Aynen öyle. Yani bu Rijkaard canlıyı götürebilmek için, yani tazminatı falan götürebilmek için yalan.